Efendim biz Cuma akşamı e, daha herhangi bir S and P videosu ya da Standard and Poor's açıklaması <laughs> gelmeden önce bu yayını gerçekleştiriyoruz. Sayın Emre Alkin'le birlikte bir haftayı geride bırakırken yine on soruda Türkiye gündemini ve piyasalarını değerlendireceğiz. Ee, Emre Hocam, öncelikle yayına hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Bu sefer Bursa'dan e, selamlar. Ondan sonra e, Bursa tabii Osman Gazi Köprüsü ile beraber çok yakınlaştı. Fakat giderken maalesef o deniz salyası denilen şeyin bütün e, Marmara'ya nasıl etkili olduğunu gördüm ve inanın çok üzüldüm.
Evet, yani geçen gün bir resim gönderdiler bana da e, bizim tekneci arkadaşlar. Yani adanın etrafı, Bostancı'nın etrafı falan inanılmaz. Hakikaten biz bir şeyleri ıskalıyoruz ama e, yani farkına vardığımızda inşallah çok geç olmaz diyeceğim. Sabahleyin e, Atilla Yeşilada ile bir yayın gerçekleştirdik. Orada da espri yaptı. Ben böyle daha çok çiçek, böcek ve mutlu mutlu mesajlar <laughs> verirken e, bence dedi Ege'de balıkçılık yapmak dedi en e, şeyli işlerden biri olabilir. E, verimli işlerden biri olabilir. Ben de o an jeton düşmedi ama sonra dedim e, ne oluyor? Şimdi e, şunu e, soracağım. O yayının ardından ben yorumları okuyorum. Pek çok e, izleyicimiz e, dediler ki Artunç Bey gündem çok yoğun. Dolar T L işte tarihi rekorlar kırıyor. Siz işte yapıyorsunuz böyle e, son dakika yayınları yirmi iki yirmi ikiler falan, onları yaparsınız. Ben dedim ki hani e, bu yayını çekelim. Cumartesi yerine belki bu akşam e, kullanırız. Gerekirse bu akşam başka bir şey yapmak, onu da yaparız. Ama hocam ilk sorum bu. Dolar T L neden yükseliyor?
Şimdi her şeyden evvel bir ufak e, sitemim olacak ama sitemim tabii ki size değil. E, şöyle, e, sizin e, bu kıymetli kanalınızdan, benim kendi kanalımdan veya herhangi bir şekilde ana akım medyada bir yerde çıktığımız zaman sürekli olarak sanki bizi daha dün geceden itibaren seyretmeye başlamışlar gibi serzenişte bulunanlar var. Atilla Yeşilada, siz, ben, Murat Sağman, Mert Yılmaz, Dan Levent, daha sayarım yani hakikaten aklı başında, eli vicdanında olan sizin kanallarınıza çıkan Işık Beyler vesaire, Sayın Ökte, hep biz uyardık. Ya uyarmadık mı? Anlamadım ki. Yani yıllardır şunu söylüyoruz. Türk lirasının değer kaybetmesi için binlerce sebep var artık.
Evet.
Yani sadece bir tane değil. Ama Türk lirasının istikrarlı seyretmesi için birkaç tane sebep var. Bunlar kesinlikle ekonomik değil. Bunlar bir irade. Yani Hükümetin bir öncelik tespiti yapması lazım. Bu öncelik tespitine göre diyecek ki şunlar şunlar yapılacak ve göreceksiniz ki ondan sonra döviz kurları ya istikrara girecek, yani Türk lirası istikrara girecek. Şimdi demek ki bunun sebebi ekonomik değil. Yan etkileri, sonuçları ekonomik. Onu kabul ediyorum. Mesela Merkez Bankası rezervlerinin şu an ödünç parayla yapılmış olması. Bu ekonomik bir karar mı? Hayır değil. Bu tamamen siyasi bir karar. Siyasi bir karar derken siyasetçilerin aldığı bir karar. Çünkü bürokratlar karar vermiyor buna, değil mi tek başına? İş adamları da böyle yapın dese de bu bir irade. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ithalatının yüzde seksen beşinden fazlasını ham madde aramalı yatırım malı olması. Ekonomik bir karar mı? Hayır, hiç değil. Bu da siyasi bir karar. Niye? E çünkü bunların Türkiye'de üretilmesi için gereken irade geriye dönüp baktığınızda kırk yıldır elli yıldır gösterilmemiş. Yoksa yapılır. Peki söylüyorum. Döviz borcumuzun, yani yabancı para cinsinden borcumuzun milli gelirimize oranının yüzde altmış iki buçuk olması ekonomik bir şey midir acaba? Karar mıdır? Hayır. Bu da siyasi bir karar. Niye? Türk lirasının sürekli değer kaybetmesi ve bununla beraber faizlerin yüksek olması sebebiyle kuruluşlarımız, kurumlarımız, yani şöyle diyeyim, iş dünyamız döviz cinsinden borçlanmayı faizi düşük diye kabul etmiş. Hatta döviz geliri var diye de kendine döviz e, girdisi yapmış. Bu şekilde gitmiş ve muazzam bir borç büyüklüğüyle karşı karşıya kalmış. Kaldı gibi de döviz kurları artmış. Şimdi demek ki şöyle yapmak lazım. Bakın iki bin üç yüz iki bin beş yüz yıllık tarihe baktığımızda hem Sokrat, hem Aristo, hem Eflatun, Platon bunları tarif etmiş. Demiş ki olabilir. Mesela Güney Kore gibi merkezileştirebilirsiniz idareyi. Ama idareyi merkezileştirdiğiniz zaman dış kulvarlarda kalan yerleri başıboş bırakamazsınız. Mesela bazı iş adamları var. Şaşırıyorum. Adam kapıdaki güvenlik görevlisine kadar kendisi alıyor. Şimdi bir yandan kötü. Ya böyle de olur mu diyorsun. Bir yandan da kendi karakter yapısı açısından doğrusunu yapıyor. Niye? Çünkü hem merkezileştirmiş, bana sormadan bir şey yapmayın diyor. Ama herkesi de tek tek tanıyor. Çok yıpratıcı bir şekilde herkese de tek tek uğraşıyor. Çünkü başka çaresi yok. Model köhne ama yapılması gereken bu. Şimdi merkeziyetçi modeller köhnedir. Çalışmaz.
Evet.
Binlerce yıl denenmiş, çalışmamıştır. Roma bile, yani şöyle Roma bile denemiş, başaramamış bunu. Biz denemeye çalışıyoruz. Benim bahsettiğim şey bir başıboş bırakılmışlık var. İç siyasette sürekli sertleşme, sert söylemler ama aslında iç siyaset şu an başıboş bırakılmış.
Yani saflar sıklaşmadı. Derli toplu bir konsolidasyon yok. Diplomasi aslında baktığınız zaman son derece dağınık bir görünüm arz ediyoruz.
Evet.
Şimdi hal böyleyken yabancı yatırımcı da, Türk yatırımcı da bakıyor, diyor ki ya Türk lirasından biz uzak duralım.
Evet.
Hem maliyetler döviz cinsinden bu memlekette, hem döviz rezervleri çok az, yok gibi. E, bu kadar da risk var. E ben niye durayım T L'de diyor. Haksız mı insanlar? Haklı.
Emre Hocam, e, lafınızı balla keseceğim. İki tane şey söyleyeceğim.
Bitti zaten benim yani şeyim. Tamam.
Çok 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 mersi. Bir tanesi şu. Yani esasında siz hani mesela arada konuşuyoruz ya Artunç, sen her gün piyasa konuşuyorsun, yorulmuyor musun? Ya sıkıcı bir şey, esasında aynı konu var. Hep aynı konuyu anlatıyoruz e, diyorsun. E hocam siz de her yayında esasında sorun ekonomik değil siyasi yönetimsel diyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla dilimizde tüy bitti. Değil mi? Yani hani esasında aynı şeyi anlatıp duruyoruz. Buradaki yanlış belli diyoruz. Ve o yüzden başa geleceğim. Birazcık böyle e, çıkıntılık yapacağım ama hani siz bir sürü nedeni var Türk lirasının değer kaybetmesi için diyorsunuz ya, bence bir tane nedeni var. O sizin anlattığınız neden. Yani bunu döndürün tersine, konu kapanır.
Doğru.
Şimdi ama izleyiciler bizim şeyi seviyorlar ya. Yani böyle e, o anki action. Ya hocam ne oldu da ama bugün oldu. Ya kardeşim olan birikiyor, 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 birikiyor. Gelecek hafta enflasyon var. Bu akşam e, S and P var. Yok oradan video geldi mi, yok oldu mu bilmem ne, bir sürü şey var. Peki bundan sonra ne olacak, ne bekliyorsunuz? Bu böyle yani herkese şeyle hani yakararak sorduğum soru. Bu nereye kadar, ne zaman ve ne şekilde böyle gidecek?
Güzel soru. Şimdi e, biliyorsunuz ben üniversitede öğretim üyesi olduğum için e, açıkçası e, diplomasiden tutun da hani tıp ilmine kadar birçok kıymetli hoca ile çalışıp besleniyorum. Bu demek değildir ki onlardan bir paragrafı öğrendim ve yaşasın hepsinin ben uzmanı oldum. Ben böyle bir adam değil. Ama size duyduğum ve derlediğim şeyleri söylüyorum. İç siyaset ve diplomasi uzmanları şunu söylüyor. Bir erken seçim olmaz ama erkenden seçim olacakmış gibi sertleşeceğiz diyor. Mesela bu benim için bir karine, kenara koydum. Diğer tarafta diplomasiyle alakalı şunu söylüyorlar. Avrupa Birliği'nin bize yumuşaması geçicidir. Avrupa Birliği kendi kırmızı çizgilerinden vazgeçmedi, biz de vazgeçmedik. Kimsenin birbirinden özür dileme niyeti yok. Amerika Birleşik Devletleri ile olan e, ilişkilerimiz nahoş gidiyor. Yani iyi gitmiyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte yatırımcılarla yaptığı görüşme, oradaki notlar vesaireler. Yani anlaşılıyor ki Biden yönetimi e, Türkiye'ye negatif bakıyor. Şimdi bunun da kısa vadede düzelmesi imkansız. Ne onlar bize, tabii, ne onlar FETÖ'yü bize yollayacaklar, Ondan sonra yollamayacaklar yani.
Öyle mi?
Orada duracak o. Demokles'in kılıcı gibi sürekli olarak bize karşı o alçakları, hainleri bize karşı kışkırtacaklar vesaire. Daha biliyorsunuz dün Berlin'de neler oldu? Hepimiz gördük. Yani bunu orada sıcak tutacak. Şimdi hal böyleyken bizim diplomaside çok yavaş ama emin adımlarla bir düzelmeye doğru gidiyor olmamız lazım. Fakat yabancı yatırımcı ve Türk yatırımcı bu düzelmenin, bu ilerlemenin adımlarını görmedikleri için dövizin ateşi hep sıcak kalacak. İşte bugün deneyecek böyle bir işte sekiz altmışı geçermiş gibi yapacak. Ertesi hafta bakacaklar acaba ne oluyor? Ertesi hafta da aynı şey olunca bu sefer daha yukarısını deneyecekler. Daha yukarısını deneyecekler. Doldur boşaltla da para kazanıyor para ve sermaye piyasası. Yani
Kim döviz satacak Emre Hocam? Çünkü bu sefer siz de söylediniz ya, rezerv yok. E, faiz arttırımı yapmak istemiyor Merkez Bankası.
tabii
E, yani nasıl denge bulacak bu? Nasıl dur- duracak sizce? Yani duracak mı ya da?
iki türlü durur. Bir, hakikaten demin bahsettiğim gibi hükümet çok basiretli hamleler yapmaya karar verir ve daha birinci adımda yatırımcı der ki abi işler değişti, rüzgar döndü deyip oradan satar. Fark etmez. İkincisi, hakikaten majör bir kasırga yaşarsak o kasırganın bitiminde satarlar. Artık orada seviye kaç olur onu bilemem.
Evet.
Yani bunun iki tane unsuru var. Üçüncüsü yok. Evet, hayır, belki yok yani.
Evet.
Evet dediğim yer hani mavi alan, hani temiz olduğu için söylüyorum mavi renk, hani güzel bir renk diye. Hükümet der ki iç siyaset ve dış siyasette bu adımları atacağız ve göreceksiniz ki yatırımcı diyecek ki tamam, Türkiye iki bin on üçten önceki hikayeyi tekrar geri döndü, yazmaya başladı. Okey, okey o zaman.
Evet.
Yani hayır, kırmızı bölge, kırmızı senaryo, yani riskli senaryo, bodoslama gidiş, tamam mı? Fark etmez, ne yapalım? Bu kadar olmuşsa şu kadar da olur. Ne olur ki zaten bize deyip bodoslama gidip kasırgayı yaşatmak, kasırganın sonunda da artık bundan da kötüsü olmaz diye karar veren yatırımcılar buradan döviz satıp artık para, parası pul olmuş hisse senetlerine ve Türk varlıklarına dönüş yaparlar. Ama yavaş yavaş dönüş yaparlar. Çabuk olmaz
Evet. Ee, hocam şimdi e, biraz önce siz de söylediniz, ben onun altını çizmek istiyorum. Şimdi bu sefer döviz rezervi de olmadığı için e, böyle e, tedrici hareketler eninde sonunda yani dener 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 bakar böyle köpek balığı gibi ne tepki alıyor ne tepki alıyor ne tepki alıyor, en sonunda dişi geçirir.
bu.
Yani bunun olmasını istemiyoruz. Bunun önlenmesi için aylardır yıllardır söylüyoruz ne olur bir şey yapın diye. Baştaki serzenişinize katılıyorum o açıdan. Yani biz her zaman Türkiye'nin bir fakirliğe doğru gittiğini ve bunun önlenmesi gerektiği noktasında altını çiziyorduk.
E, bu serzenişimizde bir kere çok haklıyız. Bunun da tekrar altını çiziyorum ve bir de her birine ayrı ayrı saygı duyduğum Altınbaş Üniversitesi'nin siz saygıdeğer öğretim üyeleri Ahmet Kasım Han, Mahfi Eğilmez Hoca ve sizin geçen gün bu işte ticaret savaşı ve etkileri konusunu dinledim. Biraz önce siz dış politikaya ilişkin bir şeyler söylerken hemen aklıma o geldi. Dedim ki biz bir kere e, Kasım Han'ı yayına çıkarmıştık burada e, aylar öncesinde. Şimdi bizim izleyicimiz ona hazır. Onu da bir tekrar konuk edeceğim e, ve etmek istiyorum. E, müsaadenizle onu da söyleyeyim.
Tabii tabii.
Hatta değil mi?
Bence çok çok uygun olur. Çünkü Ahmet Hoca'da başka senaryolar var çünkü onu unutmam.
Harika. Dolayısıyla onun da şimdi buradan müjdesini verelim. Onu da burada aramıza katacağız, kullanacağız diye. Hocam şunu soracağım. Şimdi biraz önce dediniz ki Türkiye ile Amerika'nın barışması kolay değil, Avrupa Birliği de bizi kolay affetmez. Şimdi benim gördüğüm, sabahleyin Atilla Yeşilada'ya sorduğum da buydu. Amerika artık ya benim yanımdasın ya değilsin, ya e, şey nedir adı, serbest piyasadan, demokrasiden yanasın ya değilsin kavgasını, ayrımını çok net yapıyor. Önümüzdeki dönemde Haziran'da yapılacak NATO zirvesinde sizce böyle bir bakış açısı varken Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'nin bir çözüme ulaşması ihtimali ne kadardır sizce?
Şimdi e, şöyle diyeyim, ya aslında e, Amerika'nın bize e, nasıl diyeyim e, kin tutması vesaire gibi şeyler var veya bizi affetme, öyle diyor. Biz karşılıklı affetmiyoruz birbirimizi Amerika'yla zaten. Yani öyle bir durum var. Yani çuval hadisesinden beri. Hatta muavenet zırhlısına kadar geri götürebilirim onu. Yani gençler bilmez, biz biliriz. Acısı yüreğimizdedir onun. E bizim bizim şeyimiz var. Yani bu, bu konuyla alakalı e, maalesef rezervimiz var. Amerikalıların da bizle alakalı rezervi var. O da bir Mart.
Çuval krizi var. Onu hiç unutmayalım.
Tabii, tabii, tabii.
Bir de o var yani.
bir Mart tezkeresi var, hatırlatayım bir de falan.
Tabii.
Yani konusu karşılıklı birbirimizden nefret etmek için gerekli her türlü sebebimiz var. Avrupalılarla çok tuhaf. Yani mesela iki bin on üç yılından iki bin on sekize kadar Avrupa Birliği'ne dış ticaret açığı verirken şimdi dış ticaret fazlası veriyoruz. Enteresan, onu da söyleyeyim yani. Yani dolayısıyla Avrupalılar da diyor ki ya en çok malı bize satıp en çok niye bize kızıyorsunuz diye. Şimdi bu da değişik bir durum. Yani Avrupalılar da bize öbür taraftan küskün. Biz de onlara on beş Temmuz'dan sonra küstük. Yani böyle tam saflarını belli etmediler vesaire diye. Ama yani dışarıdan bakan birisi için yani Türkiye şaşkınlıkla izlenen bir yer. Yani tam insanlar nerede saf duracağını da şaşırıyor. Onu da o, o hakkı da teslim etmek istiyorum. Şimdi gelmek istediğim yer şurası. Ee, üç tane koşul var.
Bu üç koşuldan bir tanesi bir, Amerika dediğini yapar, bileğimizi büker. Yani çok da kolay gözükmüyor. Elinde ne koz var bilmiyoruz Amerika'nın. Yani koz illa birisinin açığı kaçığı değil. Bak Türkiye, sen güzel davranırsan ben de sana bu güzelliği yaparım deyip bilek bükebilir. Ha. Ha, Türkiye bilek büker. Vallahi o da kolay değil. Niye? Çünkü bu Amerikalıların ya Türkiye bizden büyük değil ki ya ne yapmak istiyor diye haklı bir şeyi bile kamikaze gibi reddetme şeyleri var Amerikalıların. Böyle bir durum var. Üçüncüsü statüko. Nedir? Gerginlik böyle devam eder. Ya bu gerginliği yönetmeye çalışırız. Belirsizliği yönetmeye çalışırız. Bu hoş bir şey değil. Çünkü ben hani şöyle diyeyim size, belirsizlik yönetilemez.
Evet.
Belirsizlik ancak idare edilir. Bakın mesela iyi günleri ve kötü günleri yönetirsiniz. Niye? Çünkü belirli. Çünkü insanoğlu bir tek belirsizlikten hoşlanmaz.
İyi dengeyi yönetebilirsiniz, kötü dengeyi yönetebilirsiniz ama arafta kalırsanız kararsızlığı yönetemezsiniz.
Bravo. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Dolayısıyla e, belirsizliği uzun süre yönetemeyeceğiz ama bence her iki taraf şuna karar verecek. Acaba biz ne kadar idare edebiliriz statükoyla? Yani Türkiye ile Amerika arasındaki gerginlik bir statüko şu an. Yani herkes biliyor, farkında. Yani bir gerginlik var, muğlaklık var. Amerika'nın ihlalleri var, uluslararası hukuku ihlal ettiği davranışları var. Türkiye'nin uluslararası hukuku ihlal etmediği ama ihlal ediyormuşçasına etrafa lanse edilen davranışları var vesaire. Şimdi bu açısından baktığınız zaman bu gerginliğin eğer böyle kalması iki tarafın da faydasına olacaksa iki taraf çaktırmadan tamam diyecek. Hadi bir sene daha topu ileri atalım diye. O yüzden NATO zirvesinde büyük bir gerginlik olmaz ama karşı iki tarafta birbirine jestler, jest derken yani tepkiler verir ya da böyle bir hareketler yapar. Hiç kimse altında kalmadı öbürünün der, kapatır gideriz. Bizim basın öyle yazar, onların basını da öbür türlü yazar. Böyle gideriz. Ama statüko öyle ancak bir sene gider bu iş. Bir sene sonra daha büyük gerginliklere gebe olur. O yüzden benim umduğum, yine dediğim gibi Çağrı Erhan Hoca ile Ahmet Kasım Han Hoca'nın işleri bunlar. Ben siyaset bilimcisi değilim. Yani bunun bir sulh yoluna bir şekilde gitmesi lazım ama kısa vadede çok mümkün gözükmüyor.
Peki son soru. Biraz önce zaten olasılıkları söylediniz. Zaten senaryo analizi yaparken değişkenleri koyarsınız ve olası senaryoları iyi kötü, hani en olası senaryolar, en uzak senaryolar diye fiyatlandırırsınız. Onların getirilerine, risklerine bakarsınız ve bir çıktı matriksi oluşturursunuz. Ona göre hareket edersiniz ama bir yandan da bir böyle hani hissi kablen vuku, işte gut feeling dedikleri bir, bu bizim saçların grileşmesinden kaynaklanan bir böyle düşünce de oluşur arka tarafta. Sizinkiler maşallah, sizinki, sizi tenzih ederek söylüyorum.
Kısa diye gözükmüyor, benimkiler de beyaz. Bravo.
Aynen kısa.
O, o farkındayım. Şimdi hocam siz Emre Alkin olarak baktığınız zaman tabloya, hani ya bence böyle olacak dediğiniz, hani mesela kur tarafında böyle dokuzlar onlar falan, ben hiç hani olmayacak diye düşünüyorum. Hiç inanmadım ama hani enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Bir hissiyatınız var mı? Ben şöyle olacak diye bekliyorum dediğiniz bir şey var mı?
Ben işlerin raydan çıkmak üzere olduğunu görüyorum.
Hmm.
Yani e, bunu neye göre söylüyorum?
Anladım.
Mesela bir buçuktan üç liraya kadar benim sıkıntım olmamıştı.
Hmm.
Fakat ne zaman ki üç üç buçuk aralığını iki denemeden sonra geçti, bugünden sonra benim burnum hep kötü koku aldı.
Evet.
Sonra yedi nokta ikiden beş buçuğa düştüğünde bir rahatlamıştım.
Evet. Faiz arttı, tekrar normalleştik diye.
Fakat he, fakat tekrar yükselmeye altı kırk altı ellilerden sonra benim yine moralim bozuldu. Yani asıl benim moralimi bozan Sayın Naci Ağbal'ın görevden alınmanın, alınmasının mesnetinin anlatılamaması ve iki, bir hafta mı iki hafta içerisinde iki defa TÜİK Başkanı değişmesi mesela. Çok acayip bir şey. Yani dışarıdan bakan insanlar yani ne, niye, ne oluyor diyor. Yani ne var ki bu kadar yani değişiyor diye. Sonuçta evet doğru, başkanlar önemlidir ama bir sistem vardır. Hani başkanın sanki dediği dedik çaldığı düdük falan değil ki, orada bir komite var, bir komisyon var, bir kurul var. Tuhaf yani, şöyle diyeyim. Bence işler eğer doğru müdahale edilmezse raydan çıkmak üzere. Bunun itirafını yapıyorum. Bunu çok uzun zamandır söylüyorum ve faiz oranları bu seviyede kronikleşebilir. Bunun da uyarısını yapmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için. Ben bir kere daha şunun altını çizeceğim. Esasında kendi aleyhinize ya da kendi çıkarlarınızı düşünmeden gerçekleri söylemek, sanki kötü olanları gerçek olduğu için söylenildiğinde istiyormuşçasına algılanmak bizlere yapılacak en büyük bence haksızlık.
Evet.
Biz e, hiç kendi çıkarımızı düşünmeden, çünkü hepimiz birlikte fakirleşiyoruz, doğruları söylüyoruz. Doğruları söylediğimiz için de hani belki dokuz köyden kovabilirler ama biz buradayız, bir yere gitmiyoruz. Birlikte doğruları söylemeye devam edeceğiz. Emre Alkin hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık verdiğiniz değerli bilgiler için.
Sağ olun. Bütün ekibe ve bizi izleyen kıymetli insanlara iyi hafta sonu.